Esra Erol da kedisiyle sokağa atılmıştı. Tülay Demir'in hayat hikayesi herkesi ağlattı. ATV'nin sevilen gündüz kuşağı programı Esra Erol'da bugün yine nefes kesen dakikalar yaşandı. Daha önce yaptığı akraba evliliği yüzünden hayatı alt üst olan ve sokaklarda yaşam mücadelesi veren Tülay Demir'in dramı ekranlara yansırken hiç kimsenin beklemediği bir gelişme yaşandı. Yıllardır Tülay'ın hayatını cehenneme çeviren kocası Nurettin Demir ilk kez canlı yayında stüdyoya geldi. Ancak bu geliş beraberinde stüdyoda tansiyonu yükselten büyük bir kavgayı da getirdi. Evimden, oğlumdan kopardılar. Programın ilk dakikalarında gözyaşları içinde yaşadıklarını anlatan Tülay, izleyenlerin yüreğini dağladı. Ben genç yaşta akrabamla evlendim. Dayımın oğlu Nurettin'e zorla verdiler beni. Evliliğim boyunca şiddet gördüm. Aç kaldım, hasta oldum. Oğlumu elimden aldılar. Şimdi ben sokakta yaşıyorum. 30 kiloya kadar düştüm. Ölümle burun buruna geldim sözleriyle herkesi derinden etkiledi. Tülay'ın anlattıkları karşısında stüdyoda gözyaşlarını tutamayanlar oldu. İzleyiciler ona destek olurken sosyal medyada binlerce kişi Tülay için dayanışma mesajları paylaştı. Ancak yayının ilerleyen dakikalarında kulisten gelen haber programın seyrini tamamen değiştirdi. Kocası burada. Esra Erol, Tülay'ın kocası Nurettin Demir'in programa geldiğini açıklayınca stüdyoda büyük bir sessizlik oldu. Tülay ise bu haberi duyunca adeta şok geçirdi. Ben o adamı görmek istemiyorum. O benim hayatımı mahvetti diyerek feryat etti. Fakat Nurettin Demir kendini savunmak için canlı yayına çıkmakta kararlıydı. Kapı açıldı. Nurettin stüdyoya adımını attı. Sert bakışlarla Tülay'ın karşısına geçen adam benim de söyleyeceklerim var diyerek ortalığı karıştırdı. Beni rezil etmeye çalışıyor. Kameralara dönerek konuşan Nurettin, ben kötü bir insan değilim. Herkes beni sanki canavar gibi görüyor ama işin aslı öyle değil. Tülay sürekli mağdur rolü oynuyor. Beni rezil etmeye çalışıyor. Eğer ben olmasaydım o çoktan perişan olurdu sözleriyle kendini savunmaya çalıştı. Bu açıklamalar üzerine Tülay ayağa kalktı. Gözyaşları içinde kocasına bağırarak yalan söylüyorsun. Sen beni dövdün, aç bıraktın, paramı aldın, oğlumu elimden kopardın, Allah'tan kork dedi. Tülay'ın bu sözleriyle birlikte stüdyoda tansiyon bir anda yükseldi. Büyük kavga, güvenlik araya girdi. Nurettin Demir Tülay'ın üzerine yürüyünce stüdyo adeta savaş alanına döndü. Esra Erol'un çaresizce araya girmeye çalıştığı anlarda güvenlik görevlileri hızla sahneye koştu. İzleyiciler ayağa kalktı. Stüdyo adeta buz kesti. Tülay gözyaşları içinde beni sokaklara sen attın, senin yüzünden çocuğumdan ayrıldım dedi. Beni gençliğimi çaldın, hayatımı çaldın diye haykırırken Nurettin'in bağırarak karşılık vermesiyle ortam tamamen gerildi. Güvenlik görevlilerinin müdahalesiyle Nurettin zorla geri çekildi. Esra Erol'dan çok sert sözler. Yaşanan olayların ardından söz alan Esra Erol sert bir çıkış yaptı. Burada kimse kimseyi susturamaz. Sen kimsin? Hemen buradan defol dedi. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.